Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin'de geri çekilme var, altcoin'lerde ezilme var. Normal bir durum mudur bu? Evet, bence normaldir. Az sonra detaylara geleceğiz. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapmış? Son videomuzda arkadaşlar şu yükselen trendde değindik. Sarı renk bildiğiniz gibi. Oran üzerine hafiften attık biz. Yani bir iki mum kapanış yaptık böyle üstünde. Ondan sonra sert bir iğne geldi yukarı yönlü. Hemen gelişine düşürmeye başladılar. Peki neden 108.300'lerden düştü? Biliyor musunuz bu sorunun cevabını? Bir önceki videomu izlediyseniz bilmeniz gerekiyor. Şaşıracak mıydık bu düşüşe? Hayır. Niye? Bakın arkadaşlar, 2 günlükte üst bandı hedef vermiştik çünkü. Doğru mu? Şöyle milimetrik bir şekilde iğnesini atmış. Adamlar büyüteci almış, ekrana dayamış. Bakmış, tamam orada demiş, düşürmüşler. <laughs> Anlatabildim mi? Neyse, espri bir tarafa. 2 günlük üst bandı zaten hedef verdik biliyorsunuz. Oraya varmasıyla geri çekilmesi bir oldu. Neyse, deminki grafiğe bir daha gidelim. Senaryolar neydi peki? Şuna benzer şeyler görebilirdik. Şöyle sarıya gider. Tekrar yeşile gidebilir. Daha sonra bir daha böyle sarıya gidebilir. Değil mi? Niye? Sarı eğimli bir çizgidir. Atıyorum 21 Aralık tarihinde 111 bin doları gösteriyor. Buna benzer gidişler görülebilir. Şimdi son hareketlere baktığımızda bir tane yükselen trend daha kırılmış. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onun rengini değiştireyim ben müsaadenizle. Yeşil yapayım. Yok, yeşilimiz varmış zaten. Pembe yapalım. Güzel durdu. Şöyle nokta nokta yapalım. Bir de fazla göze batmasın. Tamam mı? Yani senaryo şu olabilir. Bir ihtimal arkadaşlar şuna benzer retest görebiliriz. Sonra tekrar yatay moda girip şuna benzer bir yükseliş yaşayabiliriz. Yani çok düşmeden buralar dip olur. Yataya bağlar, ilerleyen zamanlarda tekrar test eder. Mesela 21 Aralık tarihini gösteriyor arkadaşlar bu kesişimleri. Yani 3 gün sonra tekrar 110 bin doları görebilir. Bu bir senaryo. Diğeri de şu. Gideriz, retest yaparız. Daha sonra tekrar bir düşüşle kademeli olarak yeşile geliriz arkadaşlar. Yeşile vardıktan sonra tekrardan şuna benzer bir yükseliş hareketi görülebilir. Peki yeşil nerede? Şu an 100 bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani 100 bin bizim kaya gibi desteğimiz haline geldi, bilginiz olsun. Mesela şu an bir iğne attık ya. Nereye iğne attık? Şuradaki tepeye iğne attık arkadaşlar. Geçici olarak çizeceğim. Gördünüz mü? Yani şuradaki seviyeyi retest etmişiz gibi bir görüntü var. Buradan da yataya bağlayıp dönebilir. Zaman gösterecek. Ama haberiniz olsun, yeşil çizgide 100 bin dolar. Oraya da düşme riskimiz var. Tamam mı arkadaşlar?
Yani bu grafikte durum bu. Şu zor bir ihtimal gibi geliyor. Hani direkt şöyle atıp hepsinin üstüne. Bu biraz zor ihtimal gibi geliyor bana. Zaten acelemiz yok biliyorsunuz. Niye acelemiz yok? Trend çizgileri eğimlidir. Mesela biz Nisan ayına kadar oyalanmamız lazım ki piyasaya daha çok para girebilsin. Daha önce anlattık bunu zaten. Yani arkadaşlar hiç acele etmeyin. Gelelim 2 günlüğe. 2 günlükte arkadaşlar orta banda düşebilir miyiz? Bir ihtimal. Oran nerede? 97 binde. Ama biz günlüğe bakalım bir de. Günlükte alt bandımız var arkadaşlar. O nereyi gösteriyor? O da 93 bin. Doğru mu? Yani var mı öyle bir potansiyel? Olabilir. Niye olmasın? Yani adamların keyfine kalmış bu. Öyle bir durumlarda ölür müyüz, biter miyiz, ayıya mı gireriz? Girmeyiz yani. Ama şuna vurgu yapmak istiyorum ben. 90 mesela 2 günlüğe bir daha gideyim ben. Bakın orta band 97 bini gösteriyor. 97 bini gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? 2 günlük grafik var karşımızda. Doğru mu? Hemen geriye gidiyoruz. Geçmişe gidiyoruz. Niye? Geçmiş dostumuzdur. İyi veya kötü. Bakın geçmiş ralliye gittiğimizde arkadaşlar 2 günlük grafiktir bu. 2021 rallisi. Bakın mesela ilk etapta dokunamadan yükseliyor. Diğerinde dokunuyor ve yükseliyor. Peki biz burada dokunurken bizim sepet kaç x yapmıştı? Mevzu bu. Yani rallinin hangi evresindeydik biz? Şu anki evresinde değildik arkadaşlar. Bu evreye geldiğimizde misal şöyle düşünün. Şu an bizim sepetimizin 4x falan yaptığını düşünün. 4x, 5x yaptığını düşünün. Ondan sonra bir düzeltme gelecek ya. Ha, işte bu düzeltme o düzeltme oluyordu. Daha erken. Zaten tarih olarak Ocak ayında başlıyor bu düşüş. Biraz daha zamanı var gibi geliyor. Neyse. Yani 2 günlüğe dokunmasına gerek yok. Oraya vurgu yapmak istiyorum ben. 2 günlük 97 bin dolarda şu an. Diyelim dokundu. Dünyanın sonu mu geldi? Hayır. Orası dip oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Altına iğneler falan atıyor böyle. Ama dip oluyor orası. Ondan sonra yükselişine devam ediyor. Yani 2 günlük sır neymiş? Orta bant sırmış. Nerede şu an? 97 bin dolar seviyesinde. Mesela hemen hemen bugün düşmedi diyelim. Birkaç gün sonra düştü. Bu eğim verecek tabii ki. Mesela şöyle bakalım. Bir önceki muma bakalım. Ne kadarlık bir eğimi var bunun. Tek bir mumla yani 2 günlük kapanış tabii ne kadar eğim veriyor. 95.600'den 97.100 yani 1500 dolarlık falan eğim veriyor arkadaşlar. 97'ye 1500 dolar daha koyarsak 98.500 yapar. Doğru mu? Bir iki gün daha oyalansa 100 binlere gelir. Yani hemen pat diye bir günde düşmesine gerek yok. Yani 100 bin dolar ilk etapta takip edeceğimiz destektir bizim. Yükselen yeşil çizgimiz arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kadar net olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra nereye hedef olur? 3 günlüğü takip edeceğiz. Ondan sonra 10 yukarısı da bayağı bir gösteriyor arkadaşlar. Bir de haftalık üst bandımız var. 109 binleri gösteriyor. Yani böyle böyle ilerleyeceğiz biz. Gelelim diğer indikatöre günlük bazda. Bakın şu an mavi noktalardan desteğimizi almışız. Güzel. Sarıya düşebilir mi? Düşebilir. Nereye gösteriyor? 97 bin seviyelerini gösteriyor. Tabi bir günde düşerse bunun da eğimi var. Aynı iki günlükteki gibi düşünün arkadaşlar. 1500 küsür dolar da burada eğim var. Her mum kapanışında. Günlük grafik her bir gün kapattığında biner dolar gitse doğru mu? Mesela 3 gün sarıya düşmediğini varsayarsak o da eğim verecek vesaire. Bunun gibi şeyler. Yani 100 bin şu an önemli destek gibi karşımıza çıktı. Ve ilk desteğimiz mavi noktadan döndük. 103.200 seviyelerinde. Peki sarıya düşebilir miyiz? Hemen geçmişe bakalım arkadaşlar. Geçmiş ralliye gidelim. Şöyle. Aynı mevzu burada da dönmüş arkadaşlar. Burada da sarıya düşmüşüz, dip olmuş orası. Ondan sonra roketlemeye başlamış. Gördünüz mü? Sarıya geliyor, dip oluyor, roketlemeye başlıyor. Sarıya ne zaman geliyor? Aralık ayında. 4 yıl önce. Şu anda da Aralık ayındayız biz. Doğru mu? Yani zaman olarak uyuyor. Bir dahaki sert düzeltmede Ocak ayında gelmiş. Yani aslında senaryo şu olmalı arkadaşlar. Bana göre sarıya kadar düşebiliriz ama alt banda düşemeyiz gibi. Tamam mı? Yani sarıya kadar düşme durumu var. Onun da eğimine bağlı. Hemen bugün düşerse 97.500. Her gün biner dolar eğim verdiğini düşünün. Yani 100 binlere kadar eğim verebilir gibi düşünün. Tamam mı? Ama sarıya geldiğinde artık yeniden yükseliş evresine geçmesi gerekiyor. Eğer tam tamına aynısını yapacaksak. Aynısını yapmayacaksak başka şeyler devreye girecek. Ama bakın dikkat edin. Bir Bollinger'e baktık. Bir de bu indikatöre baktık. Bir de trend çizgilerine baktık. Doğru mu? Yani harmanlıyoruz biz aslında. Mesela şurada bir senaryo. Diyelim yeşili de kırdı. Pat 92.000. Bu da bir senaryo tabii ki. Ama o mümkün mü? İşte bütün parçaları birleştireceğiz arkadaşlar. Birinci parça ne? Yeşil. İkinci parça şöyle iki günlük orta bandımız. Doğru mu? Şura 97.000, 100.000, 97.000. Bak parçaları birleştiriyoruz. Ve bir parça daha var. Oraya da geleyim şimdi. Bu da günlükte ismini vermek istemediğim bir indikatör arkadaşlar. Meslek sırrı diye tabir ettiğim indikatör. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Burada da direnci kırmışız maviyi. Retestini yapmışız. Buradan tekrar tutunup yoluna devam edebilir. Yani şu senaryo çalışabilir. Mesela şöyle gider yataya bağlar. Şuna benzer yükselişler devam edebiliyor. Doğru mu? Ama en alt çizgiye noktaya düşerse ne olur? 95.000 seviyelerini gösteriyor. 95.900 seviyesini gösteriyor. Oraya düşebilir mi? Düşebilir. Daha önce de düşmüş, problem yok. Ama biz şuna bakacağız arkadaşlar. Geçmiş boğada ne yapmış bu indikatör? Oraya bir gidelim. Parçaları tamamen birleştireceğiz. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar, geçen rally'e bak. Gördünüz mü? 2021 rallisi budur. Şöyle şu bölge 2020'de budur. Tamam mı? Yani 2020'de başlıyor yükseliş. Alt çizgiye hiç varmıyor farkındaysanız. Gördünüz mü? Yani en alttaki çizgiye varmıyor. Varsa varsa noktalara varıyor. Oradan dip yapıyor gidiyor. Doğru değil mi arkadaşlar? Biz de şu an Aralık ayındayız şu bölgede. Yani noktalardan desteğini alıp yükselişe başlıyor. Yani ne söyleyebiliriz? Noktanın altı yok. Bunu anlıyoruz. Peki noktalar nerede? Noktalar nerede? Bakalım. 96.000 doları gösteriyor arkadaşlar. En altı nerede? Zaten bakın geçmiş boğada en alt çizgiye varmıyor bile. Diyelim vardı bu defa 93.000. Yani ne anlıyoruz buradan? Bitcoin'de öyle 90.000'in altına düşeceğiz senaryosu yok. Yok. Ya buralardan döneceğiz diyor ya da diyor 97.000, 96.000 o bölgelere bir uğrarım ondan sonra dönüş yaparım diyor. Tamam mı arkadaşlar? 100.000'de de önemli bir desteğimiz var. Mecbur değil noktalara gelmesine. Mecbur değil arkadaşlar. Mecbur değil. İki günlük orta banda dokunmasına. Geçmişte gördük. Dokunmadan gittiğini de gördük. Doğru mu? Biz şöyle düşünelim. En kötüsü olarak bakalım. En kötü senaryomuz nedir? En kötü senaryomuz arkadaşlar 95.000 dolar olur gibi geliyor bana. Hadi iğne attı en alta 93.000 seviyesi. Onun altını ben beklemiyorum bu rally sürecinde. Peki altcoin'ler ne olacak bu esnada? Yüzü ne zaman gülecek altcoin'lerin? Oraya da geleyim arkadaşlar. Şimdi iki tane Bitcoin dominans grafiği göstereceğim. Bir Bollinger bandı bazında, bir de hareketli ortalamalar bazında. Şimdi nedir bu dominans? Bildiğiniz gibi piyasada bir para var. Bu paranın %57.86'sı Bitcoin'dedir. Diğerleri de altcoin'lerdedir. Bunu temsil eden bir grafik. Yani biz rally yapacağımızda bu grafiğin düşmesi gerekiyor.
Şimdi haftalık grafik önümüzde var. Burada ne görüyoruz? Orta banda gelmişiz arkadaşlar. Haftalık orta band. Önemli bir direnç midir? Evet. Hemen geçmiş ralliye bakalım. Mesela şu noktada Bollinger orta bandını kırıyor. Ne zaman? Burada Ocak ayında kırmış. Netice olarak kırmış mı? Evet kırmış. Bir öncekini ne zaman kırmıştı? Mayıs ayında. Çok önceleri Bitcoin daha rekor bile kırmamıştı. Orada dominans orta bandı kırdığında, doğru mu? Rekorlarını kırdı Bitcoin geçmişte. Ondan sonra dominans orta bandı kırıyor. Daha sonra bakın ne oluyor. Orta bandın üstüne iğne atıyor, düşüyor. Orta bandın üstüne iğne atıyor, düşüyor. Bunu 1, 2, 3, 4 kere yapıyor arkadaşlar. İğne atıyor derken saniyelik değil bu. Haftalık mumlar ya, bir hafta içinde üstüne atıyor, geri altına gidiyor. Öyle düşünün. Kapanışı da iğne olarak kalıyor. Yani bu artık Bitcoin rekoru kırdıktan sonra altcoin rallisinden önce olan süreç. Tamam mı? Orta bandı kıramıyor bir türlü. Üstünde haftalık kapanışını yapamıyor. Bir yerden sonra tekrar düşmeye başlıyor. Yani ne gördük burada biz? Orta bandı aşağı yönlü kırmış. Üstüne bir daha haftayı kapatamamış. Bunu gördük. Şimdi günümüze gelelim. Burada durum ne? Orta bandı kırmışız aşağı yönlü. Şimdi tekrar geldik oraya. Bir denemeyi zaten yaptık. İkinciyi de yaptık. Bakın üstüne gitmişti. Tekrar geri çekilince iğne olarak kaldı. Gördünüz mü? <clears throat> Yani dominansta beklediğimiz senaryo ne? Orta bandın üstüne haftayı kapatmaması gerekiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Hemen hemen dominans bu son yükselişinin tepesini yapmak üzere anlamına geliyor arkadaşlar. Yani nereye iğne atmışız? 58.25. Belki bir tık daha üstüne vurur. Ama az kaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Dominans çok sert düşmüştü geçenlerde. Bakın 61.50'den 54'e kadar düştü. Ne kadarlık düşüş? %11. Bir zahmet tepki vermesin mi yani? Şu düşüşün tepkisi olmayacak mı? Evet olacak. Ne kadarlık tepki vermiş? %6.7. Gayet yerinde, doğru mu? Biraz daha artabilir mi? Tabii artabilir. Ama haftalık kapanışı böyle orta bandın üstüne yapmayacağız biz. Şu an aynı senaryolar devrede. Geçmişte neler yaşıyorsak aynıları devrede. Bir de hareketli ortalamalar olarak bakalım biz dominansa. Burada ne görüyoruz? Bütün ortalamaları kırmış aşağı yönlü. Tekrar hepsini test ediyor. Doğru mu? Bunu görüyoruz. Son ortalama nerede? Bu tabii günlük bazda değişiyor. Mesela bugün nerede? Oraya geleyim ben. Bugün soruyorsanız 58.60'da. Çok mu uzakta? Değil. Değil. Ama günler geçtikçe eğim veriyor gördüğünüz gibi. Atıyorum 3 gün sonra 4 gün sonra şu yeşille kavuşabilirler. Orası da 58.40. Yani oraya kadar iğne atabilir. Çok uzakta değil. Çok uzakta değil. Peki <clears throat> geçmişte ne yapmış?
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bakın tepeyi yapıyor. Bütün ortalamaları kırıyor. Doğru mu? Bütün ortalamaları kırıyor. Sonra ne oluyor? Bak şurada kırmızıyı kırmış mesela, düşmüş. Yeşili kırmış. Beyaz da tutunmuş. Sonra nereyi test ediyor? Bakın yeşile iğne atıyor. Burada kırdı ya yeşili. İğne atıyor. Daha sonra şurada pembeyi kırdı ya, oraya iğne atıyor. Kırmızıyı kırmıştı, oraya iğne atıyor. Her şeyi test ediyor arkadaşlar. Retest diyoruz biz buna. Retestleri tamamlıyor. Ondan sonra kademeli olarak düşüyor. Peki bu esnada şu kırmızı ne yapıyor? Eğimini aşağıya veriyor. Bak nedir bu? MA50. Beyaz nedir? MA200. Yani dead cross oluşumuna doğru evriliyor. Bakın kırmızı aşağıya giderken beyaz yatay. Şu noktada dead cross geliyor arkadaşlar. Ölümcül kesişme dediğimiz şey. Sonra dominans sert düşüyor. Neyse. Netice olarak <clears throat> bütün bu ortalamalar test ediliyor mu? Evet. Hepsi test edildi mi burada? Evet. Kırmızı eğimini aşağı verdi mi? Evet. Sonra düşüş geldi mi? Evet. Gelelim günümüze. Bakın arkadaşlar. Kırılan ortalamalar var. Doğru mu? Özellikle yeşil, kırmızı test edilmemiş. Geçmişte ne yapmış? Hepsini bir test etmiş. Doğru mu? Evet. O esnada ne olmuş? Kırmızı eğimini aşağı vermiş mi? Evet. Şimdi vermiş mi? Evet. Ardından dead cross olmuş mu geçmişte? Evet. Şimdi olabilir mi? Evet. Dead cross sonrası ne olmuş? Düşüş gelmiş dominansa. Biz de düşüş yaşayabiliriz şimdi, doğru mu? Peki dead cross olur olmaz mı düşmüş? Hemen olur olmaz düşmemiş arkadaşlar. Bakın dead cross olmuş. Bir retest daha yapmış. Çok aşırı yükselmeden ondan sonra düşmeye başlamış. Yani dead cross'tan ne kadar zaman sonra bir bakalım hemen. Şurada dead cross yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta sonra bir daha yükseliyor. Ondan sonra düşüyor. Şimdi ne kadar sürebilir dead cross? Biz oraya geleceğiz arkadaşlar. Ne kadar sürebilir? Şöyle giderse şöyle şu eğimle bakın nereyi gösteriyor biliyor musun? Ocak ayının sonlarını bile gösteriyor. Yani dominansın sert düşmesi var ya, o hikaye var ya. Ocak ayının sonlarına doğru o sürece evrilebiliriz. Veya Şubat ayına bile sarkar diyor. Ocak ayının sonuna doğru kesişme gelir. Geçmişte mesela hemen pat diye düşmüyor. Bir hafta falan daha oyalanıyor. Ondan sonra sert düşüşler geliyor. Yani buradan ne anlayabiliriz arkadaşlar? Şubat ayı çok güzel geçecek anlamına geliyor bana göre. Sabırlı olursanız fazla bir şey yok. 3 ay falan sabredeceksiniz arkadaşlar. Asıl macera ondan sonra başlıyor.
Bence. Bence arkadaşlar. Bir de şöyle detaylar var tabi. Mesela kırmızı zaten test edilmiş. Hepsi test edilmiş zaten bunların. Yeşil bile hepsi test edilmiş bunlar. Bak kırıyor yeşili, retestini yapıyor. Gördünüz mü? Tekrar gitmesine gerek var mı? Yok. Ama diyelim gitti. O zaman arkadaş bana göre dominans tepesi %58, 58.50 gibi bir şey olur arkadaşlar. Olay bu. Neyse, toparlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de neler gördük? Önemli dirence gelmiş. 2 günlük üst banda vurmuş. Beklediğimiz bir şey miydi? Evet, bekliyorduk. Peki bu kadar sert düşmesi normal miydi? Normaldi arkadaşlar. Büyük resimde önemli dirençlere geldiğinde düşüşler de ona göre gelebiliyor. Peki dünyanın sonu mu geldi? Rally iptal mi oldu? Buna benzer sorular varsa kafanızda siz bu işi beceremezsiniz, şimdiden söyleyeyim. Yani soğukkanlı olmanız lazım. Bir anda her şey olup bitmez. Artık ben bunu söyleye söyleye bir hal oldum. İnsanların ezberlediğini düşünüyorum ama insanlar tabii psikolojikman motive olması lazım. Biz de bunları tekrarlayacağız. Her videomuzda tekrarlayacağız. Mesela eğer biz bugün hemen roketlersek Total Market Cap'te toplam piyasa hacmimizin bir grafiği var. Orada da bir hedef var tabii ki. Ve hedef nasıl belirleniyor? Eğimli bir çizgiyi takip ediyoruz biz. Hemen bugün gidersek çizginin eğimi bellidir. Ama aylar sonra o çizgiye varırsa ona göre eğimi artacaktır. Doğru mu? Biz de şunu söyledik. Hedefe ne kadar geç giderse bizim için o kadar iyidir. Çünkü hedefe geç vardığında piyasaya daha çok para giriyor. Hatta dedim düşsün diye dua bile edebilirsiniz. Acelesi olmasın. Ama tabii insan psikolojisi bu. Yıpranıyor insanlar. İşte tam kâra geçerken yine kârdan zarar ediyor. Bilmem ne yapıyor. Kimisi zarar ediyor. Tabii anlıyorum sizi. Kolay durumlar değil. Ama şu da bir gerçektir arkadaşlar. Benle sepeti yapanlar var. Ve şu an hala artıdayız. Ona rağmen bakın ona rağmen psikolojikman çökmüş durumda insanlar. Şimdi bu ne anlama gelir? Sen kârdayken bu hale geliyorsun. Niye? Bakiyen eriyor. Çünkü kârdan zarar ediyorsun ve buna dayanamıyorsun. Doğru mu? Peki başına burada geldiyse bu psikoloji aylar sonra da aynısını yaşayacaksın. Mesela ne olacak? Sepetin yükseliyor. Buradan 3x 5x daha yaptı. Oradan da geri çekilecek. Şu anda da kârdasın ve düşüşte dayanamıyorsun. O zaman da kârda olacaksın. Düşüşte aynı duruma bir daha düşeceksin. İşte arkadaşlar adamlar bilerek yapıyor ki sizi bezdirmeye çalışıyor. Olay bu kadar basit. Ben daha önce de söyledim. Öyle kolay değil. Ben alıyorum, bekliyorum, rally geliyor, tepeye varıyor, satıyorum, zengin oluyorum. Böyle bir dünya var mıydı? Yoktu.
Böyle kolay mıydı? Değildi. İşte zorluğu şimdi görmeye başladınız arkadaşlar. Bitcoin gidiyor, altcoin'leri eziyor. Bitcoin geri çekiyor, altcoin'ler biraz daha eziliyor. Doğru mu? Diyorlar lan rally niye gelmiyor falan. Seni etkilemeye çalışıyorlar. Yani ben anlamıyorum ya. Hala diyorlar ki bu rally Bitcoin tek gidecek göreceksin gibi yorumlar geliyor. Mesela arkadaşlar öyle bir şey yok. Geçmiş boğayı yaşamayan biri bu boğa hakkında yorum yapmasın lütfen. Çünkü geçmiş boğada aynıları yaşandı. Bitcoin gitti hemen sürekli altcoin'ler bir bir gitmedi ki, böyle peşinden gitmedi yani. Evre evre oldu bunlar. Bitcoin gitti, altcoin'leri ezdi, bilmem ne oldu falan. Bitcoin düştü, altcoin'leri başta düşürdü. Sonra Bitcoin yataya bağladı, altcoin'leri roketledi. Aynı şeyler bir daha yaşanıyor. Normal bir durum. Biri diyor ki mesela Bitcoin eskiden 69'dayken şu altcoin ta neredeydi, şimdi nerede? Bir daha o coin'in oraya gelmesi için Bitcoin 1 milyon dolar olması lazım. Öyle bir matematik yok arkadaşlar. Böyle analizler yapanlar var mesela. Geçmiş boğayı yaşadılarsa bilirler mevzuyu. Sallıyorum tamamen. Ethereum'u örnek verelim. Bitcoin 2017 Aralık ayında 20 bin dolara geldiğinde Ethereum'da 1300 küsürlerde, doğru mu? Daha sonra Bitcoin yıllar sonra tekrar 20 bine geliyor. Ethereum ta diplerde kalıyor. Bak. Sonra ne oluyor? Bitcoin rallisini yapıyor. Ethereum 4-5 bin dolara doğru gidiyor. Yani aynısı yaşanmış mı geçmişte? Yaşanmış. Ne oldu? Bitcoin 1 milyon dolara mı gitti Ethereum eski yerine gelmesi için? Hayır arkadaşlar. Yani daha bunları bilmeden böyle milletin beynini yıkamayın arkadaşlar. Milletin beynini yıkamayın. Siz benimle hareket edin. Ben şu an bir şüpheli durum görmüyorum. Her şey aynı gidiyor. Bir problem yok. Olması gereken de bu zaten. Öyle kolay olmamalı. Ben biliyorum insanların inancını kaybettirmeye çalışıyorlar. Sizin inancınızı alırlarsa siz sepeti de satarsınız. O ralliyi yaşayamazsınız. Hodl yapamazsınız. Hodl nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sonuna kadar dayanmaktır. Sabretmektir. Sende sabır yoksa bu işi yapamazsın. Ben elimden geldiğince sana sabretmeyi öğretiyorum. Elimden geldiğince motive ediyorum. Elimden geldiğince psikolojik destek oluyorum. Daha ben ne yapabilirim? Ama siz de gayret edin arkadaşlar. Siz de dayanıklı olun. Biz kazanacağız. Bu zaferi biz kazanacağız arkadaşlar. Şansla değil, emekle, bilgiyle, sabırla, mücadeleyle. Doğru mu? Bu şekilde biz zafer kazanacağız. İşi şansa bırakmayacağız. Şansla bizim işimiz yok. Şansla elde edilen zafer bana göre zafer değildir. Tamamen şanstır. Ben şansa göre hareket etmem arkadaşlar. Emeğimizle, bilgimizle, tecrübemizle biz bu işi başaracağız. Hep beraber kenetleniyoruz. Sabırlı oluyoruz. Pes etmiyoruz. Yıkılmıyoruz. Direniyoruz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası, hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır, plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan, rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.